İki evlilik yapan tek elf herhalde. Çevresindeki hiç kimseyle husumeti olmayan bir adam. Çok değerli bir dengeleyici unsur olmasının yanı sıra çok yüce ve büyük bir elf. Valinor'da Finwe kanı dökülen ilk elf oluyor.
Merhaba Zafer abi.
Merhaba Dilek.
Bitmeyen soy hikayelerine devam ediyoruz. Bunları ayrı bir oynatma listesi yapacağım.
Kimin soyu bu?
Kimi işlediğimizi bilmiyor musun sen? Kimin soyu bu diyor.
Noldor'un
Sence kim olabilir? Kim kaldı yani geriye?
Noldor'dan mı? Hangisi? Finwe mi?
filmi.
Tam bir patron ya, hiç bilmiyor ne işleyeceğimizi.
Patronun işi ayrı kızım. Onu bilmek zorunda değil yani. O hesap kitap biliyor.
Aynen.
Zaten şurada 25 milyon dolar toplamaya ne kaldı?
Ne kaldı?
100-200 bin dolar falan. <laughs>
24 milyon 999.
9 bin.
Telaşlanıyoruz gün geçtikçe. Zafer abi yaşlanıyor çünkü.
En yaşlı YouTuber olabilir miyim?
Vallahi aslında bakmak lazım ya.
Bakmak lazım yani.
Yok abi, senden yaşları vardır, hadi iyisin.
Var mı? İnşallah.
Yalnız bir tane geçen gün çocuk gördüm, 9 yaşında 26 milyon takipçisi varmış. Amerikalı bir çocuk.
Ne yapıyormuş 9 yaşında bir çocuk?
3 yaşından beri YouTube kanalı varmış. Abi oyuncak açımı, oyuncak tanıtımı. 26 milyon 9 yaşında.
26 milyon kişi takip edecek olsa biz konteyner açılımıyla yapabiliriz. <laughs>
Yani istiyorlarsa.
Yaparız abi.
Bir konteyner oyuncak açarız. Hiç fark etmez.
<laughs> Biz de erken başladık Zafer abi.
Çok.
<laughs> 50'lerimizin başında.
Zafer abi. Zafer abiye bu gidişle huzurevi sponsor olacak.
Neydi bu Canlı Önder ne diyordu? Ne huzur eviydi?
Biliyorum.
Yatıracaklar diye bizi oraya.
İkinci bahar huzurevi mi?
İkinci bahar huzur evi. Canlı Önder bizi yatıracaklar diye. Kendileri huzur evlik oldular ama.
Abi her türlü sen yaşlısın. Yaş da böyle bir şey işte.
Fark etmez, bizim ruhumuz genç.
Bizim ruhumuz onlar gibi kofti değiliz.
Ya Allah aşkına nasıl ruhunuz genç? Siz bari demeyin böyle şeyler ya. Kim inanıyor buna?
Ne iş ya, bak işte 40 küsür yaşımızda oturduk YouTube'a video yapıyoruz. Daha ne yapalım ya? Ya bu çağı yakalıyoruz yani.
Aksiyon üstüne aksiyon. Çağı yakaladık biz.
<laughs> Evet evet.
Zeitgeist, çağın ruhunu yakaladık.
Kulağından tuttuk çağı.
Sonra Zafer abi sorar. O ne demek? Bu ne demek?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
<laughs> Ne yapayım?
<laughs> Tamam hadi. İşi gücü zevzeklik.
<laughs>
Başlayalım artık. Işık gidiyor.
Tamam. Bugün neyi anlatıyoruz Dilek?
Bugün Noldor'un ilk efendisi, Orta Dünya'daki en önemli isimlerin atası, babası. Ya sonuçta abi Feanor onun oğlu, Fingolfin onun oğlu, Finarfin onun oğlu. Yetmiyor Galadriel torunu, değil mi? Babaların babası Finwe işliyoruz.
Finwe'yi işliyoruz. Aslında Finwe ikincil büyük kral işin doğrusu yani. Aslında yani elfler arasında Edain denilen yani Valinor'a göç eden elfler arasındaki en büyük soy ve onların en büyük yüce kralı diye kabul edilen kişi Ingwe, yani Vanyar soyunun efendisi olan.
Benim adamlar.
Evet, Vanyar böyle sanat, sepet işleriyle uğraşan, kişiler.
Tabii.
İkinci büyük efendi Finwe. O da Noldor soyunun efendisi. Yalnız şöyle bir durum var. Kendi aralarında en büyük Ingwe kabul edilse bile aslında Orta Dünya'daki işleyişe bakarsan en belirgin soy Noldor soyu oluyor. Yani onlar asıl Orta Dünya'da karışıklık ve düzen denildiğinde nedenlerini yaratan soy Noldor soyu. O bakımdan da Finwe çok önemli. Finwe böyle fevri falan bir efendi değil. Diğer ırklarla falan arası da gayet iyi olan, çok insani ya da beşeri ilişkileri gelişkin ve Teleri soyunun efendisi olan daha sonra Thingol adını alacak Elwë'nin de çok yakın bir arkadaşı. İlk doğanlardan olması muhtemel ama gene büyük bir kesinlik yok ilk doğanlardan olmasına yönelik. Çünkü ilk uyananlar, doğanlar demeyelim, ilk uyanan elflere 1, 2, 3 manasına gelen İmin, Tata, Elenye deniliyor. İmin Vanyar'ın efendisi, yani o soyun lideri, ilk uyananı. Tata da 2 demek ve Noldor soyunun ilk uyananı.
Vanyar patron sınıfı.
Vanyar evet en aristokrat sınıf.
Tamam. İkinci kısım beyaz yakalılar.
Onlar burjuva, beyaz yakalılar.
Burjuva mı oluyor onlar?
Burjuva oluyorlar.
Teleriller de beyaz yakalılar mı? Mavi yakalılar mı oluyor?
Burjuva ama çağımız terminolojisindeki burjuva. İlk anlam olarak burjuva değil yani.
Tamam, onu anladık.
Çağımız.
İyi, tamam.
Elenye de toprak sınıfı. <laughs> Amele.
Boşuna Vanyarcı izlemiyoruz.
<laughs> Yani telericiler bizi vuracak ama. Finwe işte muhtemel ilk uyananlardan ya da hemen sonra uyananlardan birisi. İşte Elfler Cuiviénen Gölü'nün orada uyandıkları zaman Orome bunları ilk bulur ve şey yapar, sevinir ve onların Valinor'a gitmesi gerektiğini, çünkü Morgoth'un çok kuvvetli olduğunu, onların daha yeni uyandıkları için bir çocuk gibi olacaklarından henüz kendilerini koruyamayacaklarını falan düşünür. Konseye bu fikri iletir. Konseyde bir iki Ulmo'nun falan itirazlarına rağmen olay kabul edilir ve bunlar ağaçların ışığını batıya gidip gören ilk üç elften birisi de Noldor'un efendisi Finwe'dir. Onun yanında kim vardı? Teleri'nin efendisi Elwe, Vanyar'ın efendisi Ingwe. Üçü ilk başta korkulacak bir şey olmadığını ve oranın çok güzel bir yer olduğunu geri dönüp halklarına anlatabilsinler diye öncelikli olarak Valinor'a götürülür. Oradan dönüşte de halklarına işte oranın ne kadar muhteşem bir yer olduğunu ve oraya gitmenin gerektiğini anlatırlar. İkinci sırada yolculukta da aslında böyledir. En önde Vanyar elfleri gider. Arkalarından Noldor elfleri gider. Üçüncü sırada Teleri elfleri gider. Beraber o büyük yürüyüş denilen yürüyüşe katılırlar. Yaklaşık 2000 mil olduğu söyleniyor. Yürüyüşün başlangıcıyla limanların olduğu yer arasındaki mesafenin de net olarak söylenmesi de 2000 mil olduğu düşünülüyor. O yolculuk sırasında Noldor soyuna efendilik eder zaten. Ve yolculuğun kazasız belasız tamamlanmasını sağlar. Bir ara geride kalır. Bunun sebebi de dostu olan Teleri elfinin lideri olan Elwe ile buluşup neler yapabileceklerini, batıya gittiklerinde halklarını nasıl kaynaştırabilecekleri falan üzerine yaptıkları toplantı sırasındadır. Ve Finwë'nin de Valinor'a gittiğindeki tek üzüntüsü, Kargaşalıklar falan çıkmadan önceki tek derdi Elwe'den ayrı kalmış olması ve onu özlemesi, onun huzursuzluğu vardır. O kadar.
Elbette değil, Thingol.
Thingol yani o kadar yakınlardır aralarında.
Hı hı.
Evlenir. Miriel Serinde ile evlenir. Gene bir Noldor olan, Noldor soylusu olan bir hanımla evlenir. Çok yeteneklidir Miriel falan da. Çok da şeydir böyle bilgili, yani bir yönetici kraliçe ya da first lady olabilecek yeteneklere sahip bir kadındır.
Hı hı.
Ve ondan tek çocuğu dünyaya gelir, Feanor.
Buyur.
Oysa şeydir, ilginç bir şekilde hani elfler çok çocuk istememelerine rağmen Finwe fazla çocuk isteyen bir elftir. Yalnız Feanor'un doğumu sırasında Miriel'in o kadar yaşam enerjisinden alır götürür ki Miriel tekrar çocuk doğuramayacağını, başka çocuklar için enerjisinin, ruhunun kalmadığını söyler. Ve zaten de şey yapar, Feas'ı yani ruhu gitgide incelmeye başlar Feanor'un doğumundan sonra. Hastalanır bir şekilde, işte elflerin solma dediğimiz durumu olur. Finwe karısına çok aşıktır. Ve bu durumu büyük bir üzüntüyle karşılar.
Hı hı.
Her gün karısını ziyarete gider. Başında bekler falan ama karısı hayata dönüşe dair bir şey gelişme göstermez. En sonunda Manwë'ye kadar gider eşi için. Ne yapabileceğini sorar, ne tür bir yardımda bulunabileceğini.
Hı hı.
Manwë de Lorien bahçelerine, Irmo'nun bahçelerine gitsin. Orada o yenileyici gölün yanında dinlensin. Ruhunu, feyasını toplamaya çalışsın der.
Abi doğurduğu kişi Feanor olduğu için kadıncağız o hale geliyor değil mi aslında bir yerde?
Evet, yani Feanor çok yüksek bir ruh gücüyle doğuyor. Ve şey var işte, elf doğumlarında şöyle bir durum var. O yüzden çok yüksek sayıda çocuk doğurmadıkları söylenir. Anneleri çocuklarına ruhlarından bir parça, güçlerinden, Fea denilen manevi güçlerinden bir parça vererek dünyaya getirirler çocuklarını.
Hı hı.
Ama hani Feanor o kadar büyük bir parçasını alır ki yaşama enerjisini, hevesini kaybeder.
Ay arkadaş olmaz olsun öyle evlat.
Miriel Irmo bahçelerine gider. Orada uykuya dalar dinlenmek üzere. Ve orada yani bizim hani koma diyebileceğimiz derin bir uyku durumunda ya da yedi uyurların uyurlarından biri olarak yatar. Her gün Finwe ziyaretine gider, başında bekler. Bir gün kendi gücünü toparlayacağını, onun tekrar dünyaya döneceği umuduyla bir umut davranır.
Bir ümit.
Ama uzun yıllar geçmesine rağmen bir türlü kendisi şey yapamaz, toparlayamaz ve kendi rızasıyla Valinor'da ölümü seçen ilk elftir.
Hı.
O yüzden de büyük bir şok yaratır aslında düşünsel olarak da, özellikle Finwe üstünde. Ve Finwe kendi sevgisinin onu hayatta tutmaya yetmediği için bir gönül kırgınlığı da duyar büyük aşkına karşı. Neden beni terk edip de gittin? Hani ben senin yaşama nedenin neden olamadım diye. Ama eşinin Mando salonuna gitmesiyle işte büyük oğlu Feanor'a çok daha büyük bir tutkuyla bağlanır ve hayatını ona vakfeder uzunca bir süre. O sırada da Tirion kenti kurulur. Tirion kenti ilk başta Ingwe soyuna, Vanyar elfleriyle Noldor elflerinin beraber yaşaması için kurulur ve Ingwe'nin krallığıdır aslında. Vanyar elflerinin krallığıdır.
Ama Vanyar elfleri Manwë'ye olan büyük hayranlıkları, tutkuları dolayısıyla Manwë'nin de müsaade etmesiyle Tanaquil'e Manwë'nin yanına gidince Tirion kenti Noldor'a kalır ve artık bir Noldor kentine dönüşür. Tirion kentinin de hükümdarı Finwe olur. Ve Finwe belli bir süre geçtikten sonra karısının da kendisini tercih etmeyerek ölümü tercih etmesinin kırgınlığıyla falan yeniden evlenmek ister. Ve Vanyar elflerinden en soylularından, Vanyar kralı Ingwe'nin de akrabalarından olan ve inanılmaz derecede Vanyar özellikleri gösteren büyülü bir sarışınlığa ve güzelliğe sahip olan Indis'le evlenir.
Hı hı. İki evlilik yapan
İki evlilik yapan tek elf herhalde. Çünkü elfler ya evlenmiyorlar, evlenirlerse eşleriyle birlikte bir ömür geçiriyorlar ya da mesela eşleri öldüğü zaman bile ikinci evliliği düşünmüyorlar genel olarak.
Finwe zaten bu evlilik ve aile yaşamı açısından bayağı tek örnek. Yani hem kalabalık erkek çocuk olmuş bir sürü falan, bir de iki evlilik yapmış.
Tek örnek. Evet. İki evlilik yapan tek kişi. Ondan da 3 tane çocuğu oluyor. Onların da pek çok çocukları, çok sayıda torunları oluyor. Bir de öyle bir durum var tabii. Feanor'dan da 7 tane torun oluyor. Feanor Nerdanel'le evleniyor. Gene bir Noldor kadınıyla. Çocuklarının sayısından çok daha fazla toruna sahip oluyor. Bir Noel Baba'yı hatırlatıyor yani <laughs> olduğu için.
Bana da hep böyle aşiretleri hatırlatıyor.
Bu en kalabalık herhalde.
Anadolu kültüründeki.
Tabii yani çift evlilik, çok çocuk, çok torun, yani en kalabalık herhalde, yani kişisel aile olarak en kalabalık aileye sahip soy.
Bir de erkek çocukların yoğunluğu.
Erkek çocuklar çok. Ve Finwe bundan memnuniyet duyuyor. Diğer eşinden olan, yani Indis'ten olan çocuklarını da Feanor'dan ayrı tutmuyor. Ama genel söylem olarak falan onun hani gönlündeki en büyük çocuk Feanor'a ayrı bir zaafı olduğu düşünülüyor.
Onu biliyoruz.
Tolkien bunu şu şekilde açıklıyor. Diğerlerinin annesi hayatta olduğu için ve Feanor öksüz olduğu için onu daha bir kolladığını, onun hem annesi hem babası olarak davrandığı için sanki Feanor'u diğerlerinden daha fazla umursuyormuş gibi göründüğünü söylüyor.
Hmm. Öyle görünüyor, evet.
Aslında öyle değildir diyor Tolkien kendi bilgisinde böyle. O sırada da işte Morgoth şeyde yakalanıyor. Orta Dünya'da Valar tarafından getiriliyor. Valinor'da kalıyor ve Morgoth şey yaptığında 3 çağın sonunda Valinor'da sınırlı bir özgürlük verildiği zaman durumu kolaçan ettiğinde Feanor ve üvey kardeşleri arasında hiçbir zaman tam bir yakınlık olmadığını, Feanor'un aşırı kibirli olduğunu ve asıl babasının çocuğu kendisinin olduğunu düşüncesini falan fark edince aralarına nifak tohumları serpiyor.
Hı hı.
Yani bunun üstüne oynuyor. Bunu fark edince belli pürüzler falan da çıkıyor zaten. Feanor işte kardeşlerine kötü davranıyor. Kardeşlerinin halkı, Feanor'un halkı gruplaşmaya falan başlayınca bir divan topluyor Tirion'da ve Feanor'u, Fingolfin'i falan davet ediyor. Bir soğukluk olmasın aranızda, siz hepiniz benim evlatlarımsınız falan diye. Zaten Finarfin en başından beri hiçbir problem yaşamıyor aslında. Yani Feanor Finarfin'le problemli ama Finarfin Feanor'la bir problemi yok. O hep böyle Çok mantıklı, sakin, soğukkanlı bir çocuk. Fingolfin de Feanor'a göre daha soğukkanlı, mantıklı bir insan olmasına rağmen onun da iktidar düşüncesi var. İşte bu toplantı sırasında da sorun çıkıyor toplantının sonunda.
Tabii.
Tam Fingolfin babasına Feanor'dan şikayette bulunurken ve o sırada aslında topluluk muhabbetinde saygılı da davranıyor Feanor'a. Feanor ona rağmen toplantı çıkışında işte ilk kez silah çekiyor. Bir elf elfe, bir kardeş kardeşe ilk silahını çekiyor Valinor'da kılıcını. Senin dilinden keskindir benim kılıcım diyor. Babama beni kötüleme. Bunu duyunca da bu sefer Valar meseleyi diyor. Yani bu iş iyiye doğru gitmiyor. Yani bunlar birbirlerine girecekler falan. Valar konseyini toplayıp Feanor'u, Fingolfin'i falan çağırıyorlar. O sırada Fingolfin alçak gönüllülük gösteriyor ve diyor ki yani tamam sen benim abimsin. Senin işaret ettiğin yere gideceğiz. Senin dediklerini yapacağız. Biz sana karşı saygısızlık yapmayacağız. Feanor ne diyor?
Ne diyor?
İyi öyle olsun.
<laughs>
Yani Feanor biraz hırlı değil yani. Ama tabii Feanor'un silah çektiği için de bu diyor Mandos şey yapamayız. Yani bunu cezasız bırakamayız. O bakımdan da Formenos'a yani Tirion'un kuzeybatısına, tepelere sürgüne gönderiliyor.
Kuzey doğru. Doğru, kuzey doğru.
O da diyor ki benim oğlumu sürgün ederseniz benim kentim olan Tirion'da ben de krallık yapmam.
İçin aslında.
Ben de oğlumla beraber sürgüne giderim diyor.
Hı hı.
Ve onunla beraber sürgüne gidiyor. Hani öyle de bir oğlunun yanında olma durumu var.
Yani o yüzden diyorlar ki işte onu daha çok seviyor falan.
Şimdi ya işte ara ara videolarda diyorum ya, yani olayların çapları fark ettiği zaman algılamasının değişik olması lazım. Biz çok kişisel hayatımızdan bakıyoruz olaylara ister istemez.
Evet.
Yani bu bir hata olarak söylemiyorum bunu. Yani ister istemez kendi kişisel tarihimizde olayları değerlendiriyoruz. O yüzden hani oradaki durum hani başka, yani daha hacimli durumlar bunlar. Daha büyük çaplı işler. Yani orada Feanor'u yalnız bırakması belki de Feanor'u çok daha erken bir isyankar haline dönüştürecek.
Hı hı.
Babası belki de Feanor'u kontrol etmek adına da yanında gidiyor.
Başka oğlu olsaydı gider miydi sence abi?
Bence giderdi. Yani bana öyle geliyor. Çünkü Finwe şey dediğim gibi yani sosyal ilişkileri çok gelişkin. Hemen herkesle, daha doğrusu şöyle diyeyim, çevresindeki hiç kimseyle husumeti olmayan bir adam. Büyük dostlukları olmasa bile problemleri olmayan bir adam. Hiçbir zaman böyle bir soya karşı haksızlık ettiği, onları yargıladığı, hakir gördüğü üstüne herhangi bir bilgiye rastlamıyoruz. Finwe hep dengeli birisi. Ama hani Feanor bu kadar dışlanınca bir de tabii Feanor'un kontrol edilmesi gereken bir ruhani güce, yeteneğe, bilgiye de sahip. Yani Feanor bayağı şey, pimi çekilmiş bomba gibi bir yetenek yani.
Evet.
Belki de o yüzden şeye gidiyor. Feanor'un yanına gidiyor. Formenos'a gidiyor. Oraya gittikten sonra orada yerleşiyorlar zaten. Kendi şeylerini, evlerini falan yapıyorlar. Finwe orada yaşamaya başlıyor. İşte Feanor hikayesinde daha detaylarını anlatmıştık. Silmarillerin yapılması falan filan.
Hı hı.
Daha sonra Finwe ile ilgili olan kısım şu.
Hala Formenos'ta yaşamaya devam ederken işte Melkor Ungoliant'la anlaşıyor. Ağaçları zehirliyor bilmem ne. İşte Valinor kararıyor, ışıklar falan düşüyor. Formenos'a gidiyor şeyleri ele geçirmek için.
Silmarillion.
Silmarillion.
Silmarilleri ele geçirmek için. Ve orada kapıyı çalıyor. Finwë'yi dışarı çağırıyor falan. Finwë'nin burada inanılmaz bir cesareti ve kararlılığı olduğunu görüyoruz. Yani kendi soyunun başkanı olmasını hak eden bir karakteri olduğunu görüyoruz. Melkor'dan bile korkmuyor. Çıkıyor karşısına ve onu kovuyor. Ona boyun eğmiyor ya da yaltaklanmıyor.
Gazına gelmiyor.
Sana verebilecek hiçbir şeyimiz yok diyor. Sen diyor büyük kötülükler falan yaptın hikayesi.
Hı hı.
Ona diklenince de Finwë'yi Morgoth öldürüyor. O sırada bu öldürülme sırasında da Feanor ağaçlar zehirlendiği için Silmarilleri Valar Feanor'dan kullanılmak üzere Yavanna'nın tavsiyesiyle istiyor. Divan sırasındalar. Ağaçların kurtuluşu için tek şansı ağaçların ışığının bir kısmı Silmarillerde olduğu için Yavanna diyor ki belki onların kendi yaşam özleri bu mücevherlerde olduğu için Feanor'dan Silmarilleri isteyelim. Şayet verirse biz de ağaçları kurtarma şansımız olur, garantisi olmasa bile. İşte Feanor diyor ki ben Silmarilleri vermem. Şayet zorla alırsanız savaşırız. Beni öldürmek zorunda kalırsınız ve böylece de ilk kan dökülür Valinor'da. Ve o sırada işte Mandos şey diyor, ilk kan değil korkarım diyor. Çünkü Mandos o sırada babası Finwë'nin öldürüldüğünü biliyor.
Bir detay yok değil mi abi kitapta? Yani Morgoth'un Finwë'yi nasıl öldürdüğüne dair. Sadece öldürdü diye geçiyor.
Öldür muhtemelen işte kılıçla öldürüyor. Yani tahminen öyle yani. Ya da o çekici var ya efsanevi, belki o çekici yanında.
Hı. Büyü bile yapmış olabilir.
Büyü bile yapmış olabilir. Ve işte Valinor'da Finwe ilk ölen, kanı dökülen ilk elf oluyor.
Bütün meselenin de başlangıcı oldu aslında.
Tabi yani bu Silmaril hikayesinin daha da dallanıp budaklanması meselesinin başlangıcı da Finwë'nin öldürülmesi ve Silmarillerin çalınması oluyor. Diğer isimlerini şey yapalım. Çok aslında bilinmiyor bu Finwe ne demek falan. Yalnız Finwë'nin uzantıları var. Finwe sanki bir kökmüş gibi düşünülebilir. Çünkü bütün çocuklarında Fin lakabı bulunuyor.
Evet.
Yani işte Fingolfin, Finarfin. Yani hep bu Finwe soyundan gelenlerdeki adlarda illaki bir Fin adı kullanılıyor.
O yüzden de oğulları arasında bir aslında ayrım yapmadığını söylersin sen hep.
Bütün oğullarına aynı adı verdiği için bütün oğullar arasında bir denge olduğunu iddia ediyorum ben.
Söylüyor.
Ama aynı şey midir bilmiyorum.
Ama abi şeyle düşünürsen.
Lakabı var Noldor.
Ney?
Noldora. O da Ran şey, kral demek.
Noldorin. Kök anlamı.
Noldo, Noldo. Yani bütün Noldor'un kralı anlamına geliyor.
Çocukların hepsi o acıyla birlikte Feanor'u dinleyip de zaten ne kadar çok sevdiklerine, yani öyle karşılıklı bir sevgi olmasa Feanor'un peşine giderler mi abi?
Tabii yani Fingolfin de Finarfin de babalarını seviyor ama işte Feanor'daki duyguların hepsi abartılı.
Gitmezler.
Sadece belki de babasını ve Silmarilleri seviyor. Yani bütün sevgisi o yoğunluğa verilmiş.
Vay be.
Odaklanmış bir sevgi. Finwe Valar için de çok önemli birisi. Yani Valar da Finwë'nin ölümüne çok şey yapıyor, üzülüyor. Çünkü çok değerli bir dengeleyici unsur olmasının yanı sıra çok yüce ve büyük bir yer.
Tulkas var orada mı abi?
Orada işte peşine düşüyor da Ungoliant yüzünden şey yapamıyorlar.
Evet. Kayıp öykülerde göremiyordu, evet.
Göremiyor, karanlıktan yakalayamıyor.
Yani aslında şimdi düşününce Zafer abi, yani Vala ki yani Vala demiyoruz aslında. Morgoth yine ama sonuçta nerede?
Yani evet, evet.
Manwë'nin denge eşi diyorlar da. Yani kendilerinden biri bir mücevher için bir elfi, elf kralını öldürdüğünü gördüğünde zaten pimi çekmeleri lazım yani. Bitirmeleri lazımdı o zaman çoktan Morgoth işte. Arıyorlar büyük ihtimal Tulkas'ı yakalasaydı.
Ya coğrafyayı çok bozuyorlar ya, ondan çok çekiniyorlar aslında. Yani asıl hikaye o. Her müdahale ettiklerinde coğrafyada büyük değişiklikler oluyor ve tabii yani coğrafya üzerinde yetiştirilmiş, yaratılmış, yaşayan canlılara falan korkunç zararlar oluyor. O bakımdan şey yapamıyorlar aslında.
Yani neredeyse.
Çok müdahil, yani mümkün olduğunca müdahil olmak istemiyorlar.
Ya bir de kendinden güçsüzü yakalamışsın. Tek yakalamışsın. Neredeyse pusu gibi bir ortam.
Yani.
Yanında Ungoliant da sıra orada değil mi abi?
Tabii tabii yanında Ungoliant da şey.
Yani resmen pusuyla öyle zayıf garibana saldırıyor namussuz yani. Ya hakikaten en çok işine yarayan en güzel kötülüğü biliyor musun Melkor'un?
Evet.
Finwë'yi öldürmesi.
Ama şey de oluyor işte.
Bütün her şeyin şeyini bak fitilini ateşliyor.
Tabii.
Anahtar kütük gibi yani bütün tarihin dönüm noktalarından birisi Finwë'nin ölümü. Finwe öldükten sonra Mandos adamlarına gidiyor ve orada eşi Miriel'le yani yeniden karşılaşıyor.
Öldürülmesi, evet.
Mandos da her ikisinin de tekrar hayata döndürülüp birlikte yaşamalarını düşünüyor. Ama benim bildiğim kadarıyla Finwe hayata geri dönmüyor ama Miriel'e tekrar Valinor'a dönme hakkı veriliyor.
Öyle mi?
Öyle mi?
Çünkü büyük mesele. Şimdi bir de Miriel'le Indis arasındaki kavganın ortasına düşüp de acı çekmesin diye adam. Bukowski'nin bir hikayesi vardır ya, bu iki kadın bir adam hikayesinde. Bir gün şey oluyor, kıyamet kopuyor. Her zamanki gibi polise haber veriliyor. Polis geliyor. O sırada da şey, pencerelerden sandalyeler, kül tablaları falan düşen bir yerde Bukowski merdivenlere oturmuş sigara içiyor. Polisler de habire Bukowski'yi tutuklamaya geldiklerinden gene diyor senin dairen mi? Bukowski evet diyor. Mesele ne diyor? İki tane kadın diyor birbirleriyle dövüşüyorlar. Peki diyor senin yüzünden mi diyor? Evet diyor. Peki diyor bu nasıl böyle oluyor diyor. Niye diyor sürekli senin yüzünden problem çıkıyorsun? İki kadın ve bir erkek varsa hep sorun çıkar. <laughs>
<laughs> Bukowski büyük adam ya.
Evet. Peki Finwe büyük adam mı?
Finwe büyük adam aslında. Çok dengeli, çok aklı başında. Yani bir de tekerleği çeviren, o hikayenin tekerleğini döndüren adamlardan biri. Ya şeyi söyleyeyim bir de bak, çocuklarının isimleri ve adları konusunda ilk dönem, ikinci dönem ve üçüncü dönem arasında çok fazla farklılıklar oluyor. En son sadeleştirilmiş halini anlattık biz.
Hı hı.
Çocukların sayısı ve şey yani.
Yoksa 4 tane kızı var ilk hikayelerde. Sonra o iki kız Tamerli hikayeden çıkartılıyor. Diğerleri işte daha sonraki kız adlarını alıyorlar. Sonra onlar teke düşürülüyor. Torunlarının adları değişiyor. Sayıları değişiyor. Yani Finwë'nin soyu Tolkien tarafından sürekli olarak şey yapılmış, kontrol edilmiş, eklemeler ve çıkarımlar yapılmış. Çok karışık ve aslında hani genel okuyucu için gereksiz olduğu için onun detaylarına girmedik.
Hikayenin ana arter kişisi olacağı zaten Tolkien tarafından belliymiş böylece.
Evet.
İrdelemiş, o mu olsa bu mu olsa falan filan diye aslında yerleşmiş.
Evet, çok şey.
Evet, Finwecisin.
Finveciyiz.
Hayırlı olsun. Bu hafta <laughs> bir şeyci olabildik abi.
Bu hafta da bir şeyci olabildik.
Zafer abi ben kimseciyim diyecek yine.
Ya ben düz adamım ya, öyle şey taraf tutamam ben yani. Seçimlerim yok benim. Zaruretlerim var.
Zafer abi Kirdancı. Kirdan canım ciğerim.
Kirdancı.
Canım ciğerim.
Kirdan da etliye sütlüye karışmamış ya, ondan böyle.
Yaşlı. Biz onunla nargile içeriz.
Yaşlı.
Ne olur.
Emekli amiral o abi, kendi kasabasında yerini yapmış limanlarda mis.
Mis.
Akşamüstü iki kadeh atıyor.
Öyle mi diyorsun?
Öyle gemiler memiler takılıyor işte öyle.
Kirdan için.
Şeyler içiyorlar ya. Elflerde içki var. İçki içiyorlar. Yani tam alkolik değiller ama yani böyle keyif verici nesneler kullanıyorlar. <laughs>
<laughs> İyi, o zaman Noldor'dan bir üyeyi daha bitirdik. Daha da bir şey kalmadı artık, yeter. Noldor bitti değil mi? Bitmez aslında bakarsan da yani hani.
Bitmez.
Muhtemelen en büyüklerini
Başatları bitti yani.
Zafer abi Vanyar anlat ya bir bölüm.
tamamladık herhalde. Vanyar.
Anlat bize Zafer abi.
Benim adamlar. Benim adamları anlat.
Vanyar'ı soy olarak anlatalım. İçinde şeyleri, önemli karakterleri belirtelim. Çünkü yani Vanyar hakkında hani çok genel söylemden fazla bir şey yok.
Öv yeter abi, fark etmez. Vanyarcıyız sonuçta.
Vanyarcıyız.
Aynen. Aristokrat sınıfı.
Aristokrat peki. O zaman bölümü kapatalım artık.
Kapatalım.
Evet abi, verdiğin bilgiler için teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Kendine iyi bak.
Yani şu öksürükten bir kurtulabilirsem inşallah.
Boğazına, sesine. <laughs> Sesine, kendine sahip çık. Anlatacağın çok şey var bize Zafer abi.
Evet.
Evet.
Futbol maçı anlatacağız. Ligler başlasın, maç izleyeceğiz dedemle beraber, yorum yapacağız.
Değil mi? Aynen.
Olur.
Tabii sen de kesin olacaksın. Çünkü ikimizden de daha çok seviyorum futbolu.
Evet abi, seviyorum. Heyecanla bekliyorum liglerin başlamasını. Liglerin derken gerçekten liglerin yani.
Evet.
<laughs> Hepsi birden. Oldu o zaman. Görüşürüz. Kendinize iyi bakınız.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.